Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta da sizlerle Netflix'te neler izledim videosuyla yeniden karşınızdayım. Temmuz ayı boyunca izlediğim filmleri ve dizileri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Aynı zamanda bu diziler ya da filmler Türkiye'de de en çok izlenenler arasında yer alıyor. Bakalım bu ay Netflix'te neler izlemişim, sizlere de neler tavsiye edeceğim. Netflix'te bu ay en çok izlenen filmler arasında bir Türk filmi yer alıyor. Eltilerin Savaşı. Gupse Özay'ın yazıp başrolünde oynadığı film oldukça eğlenceli. Eltilerin Savaşı isimli filmde isminden de anlaşılacağı gibi iki tane eltinin birbirinden komik birbiriyle olan savaşını izliyoruz aslında. Gupse Özay Sultan karakteriyle ailenin ilk gelini rolünde oynuyor. Aynı zamanda filmin başrollerinde Merve Dizdar ve Ferit Aktuğ da oynuyor. Merve Dizdar'ın oynadığı karakterin ismi ise Gizem. Gizem Fatih ile evlendikten sonra Fatih'in isteği üzerine eşinin ailesine ait bir apartmanda yaşamaya karar veriyor. Tabii ki bu kararı verirken aileyle birlikte çok mutlu olacağını ve işte eltisiyle de çok iyi anlaşacağını hayal ediyor. Ama tabii ki işler işte beklediği gibi gitmiyor. Sultan kendisine resmen bir savaş ilan ediyor ilk günden itibaren. Gizem ilk zamanlarda Sultan'a karşı tabii ki gardını alamıyor. Ne yapıp ne yapmadığını da anlayamasa da böyle laf arasında birçok hakarete de uğruyor diyebiliriz. Ama bir yerden sonra kendisi de gücünü topluyor ve Sultan'a Sultan'ın tarzıyla cevap vermeye karar veriyor. Aslında çekişme şöyle başlıyor. Ailenin büyükleri Fatih'in ailesi apartmanın en üst katında dubleks bir dairede yaşıyor ve dairenin kendilerine çok büyük geldiğini söylüyorlar. İki gelinim var. Bana hangisi ilk torunu verirse bu daireyi ona vereceğim. Ben de başka bir şehre yerleşeceğim diye bir konuşma geçiyor. Sultan aslında kesinlikle çocuk istememekle beraber böyle bir fırsatı da kaçırmak istemiyor. Ve bu daireyi kapmak için aralarında tatlı bir rekabet başlıyor. Filmi izlerken gerçekten çok komik sahneler var. Çok gülüyorsunuz. Eminim gerçek hayatta kendinizden de parçalar bulabileceğiniz bir film olacaktır. Böyle boş zamanlarınızı güzelce geçirmek istiyorsanız Eltilerin Savaşı isimli filmi ben tavsiye ederim. İzlerken gerçekten oldukça kahkaha atıp eğleniyorsunuz. Güzel bir film olmuş. Şu anda da zaten en çok izlenenler arasında 2 numarada diyebilirim. O yüzden sizlere de tavsiye ediyorum. İkinci filmimiz ise Desperados isimli bir film. Desperados isimli filmimizin de baş karakterinde Wes isimli bir kadın ve arkadaşları yer alıyor. Wes hayatında aslında yapmak istediği işi yapamayan, işte ikili ilişkilerde de çok iyi ilişkiler kuramayan bir kadın.
Artık belli bir yaşa geldiğini düşünüyor ve kendisine bir an önce bir eş bulup evlenip çocuklar yapmak istiyor. Yalnız nedense Wes'in hayatında böyle her şey ters gidiyor ve her şey yanlış anlaşılıyor. Bir gün arkadaşlarının ısrarına dayanamıyor ve bir kör randevuya çıkmaya karar veriyor. Tanımadığı birini sadece bir tavsiye üzerine arıyor ve gel diyor, seninle buluşalım bakalım neler olacak. Telefonda da konuşurlarken eğer ilk gördüğümüzde birbirimizi bu işin yürümeyeceğini anlarsak çekip gidebiliriz diye kendi aralarında bir anlaşma da yapıyorlar. Wes bu kör randevuya çıktığı anda ilk karşılaştıklarında ilk kurduğu cümleler evlilik, çocuk, böyle gelecek gibi cümleler ve ilk cümleleriyle birlikte karşısındaki sevgili adayını oldukça korkutuyor ve çocuk da diyor ki hayır dur dur, daha ilk cümleden böyle şeyler kurmanı istemiyorum, bu iş olmaz diyor, ben gidiyorum ve direkt ayrılıyor. Wes bunun üzerine tabii ki çok üzülüyor ve sinirleniyor. Daha yeni karşılaşmıştık, iki cümle etmiştik, belki bu iş olacaktı diye dışarıya çıkıyor. Sokakta tam karşıdan karşıya geçerken ayağa kayıyor, kafasını kaldırıma vuruyor ve bayılıyor. Gözlerini açtığında da karşısında hayatında gördüğü en yakışıklı erkeklerden biriyle karşılaşıyor. Bu yeni tanıştığı adam Wes'e inanılmaz ilgili davranıyor. Wes olayın şaşkınlığıyla aslında kendisinin karakterinden çok daha farklı şekilde davranmaya başlıyor. Biraz da başını vurmuş olmanın etkisiyle birlikte. Adam da aslında Wes'in bu tatlı haline bayılıyor ve onunla görüşmeye devam etmek istiyor. Bir yerden sonra Wes aslında bu yeni tanışıp aşık olduğunu düşündüğü ve böyle hayatını geçirmeyi planladığı erkeğin sadece onun istediği gibi hayatını yaşamakta olduğunu fark ediyor. Aslında biraz da buna arkadaşları neden oluyor. Sen böyle birisi değilsin, neden böyle davranıyorsun, sen bunları yapmaktan hoşlanmıyorsun gibi söylüyorlar. Wes bir gün hayallerinin erkeğiyle birlikte bir gece geçiriyor ve ertesi gün evine gittikten sonra adamdan bir daha haber alamıyor. Bunun üzerine inanılmaz sinirleniyor ve böyle aradan günler geçiyor. Arkadaşlarının da verdiği gazla biraz da alkolün etkisiyle inanılmaz kötü bir e-mail yazıyor ve adama gönderiyor. Adama gönderdiği esnada da adamdan bir telefon geliyor. Meksika'da olduğunu, bir haftadır komada olduğunu ve telefonlarını açamadığını, o yüzden kendisini merak etmemesi gerektiğini söylüyor. Tabii ki Wes şoka giriyor. E-maili yeni göndermiş ama adamın eşyaları oteldeymiş. Yani henüz herhangi bir şey kontrol edilmemiş. Arkadaşlarının aklına harika bir fikir geliyor. O zaman Meksika'ya gidiyoruz ve laptopunu bulup telefonunu da bulup bu e-mailleri siliyoruz diyorlar.
Asıl olaylar tabii ki bundan sonra başlıyor. Meksika'ya gittikten sonra da hiç beklemediği olaylarla karşılaşıyorlar ve güzel bir macera yaşıyorlar. Desperados'u izlerken de ben oldukça keyif aldım. Bayağı komik bir filmdi. Gerçekten güzel vakit geçirmek ve eğlenmek istiyorsanız sonu da sürprizli aslında, benim anlattığım gibi hiç bitmiyor. O yüzden ben size izlemenizi tavsiye ederim. Temmuz ayında izleyecekleriniz arasında olsun. Bu izlediklerim arasında Homemade isimli kısa filmlerden oluşan bir dizi vardı diyebilirim. Homemade'de şöyle, karantina süreci içerisinde dünyanın farklı bölgelerinden çok kısa filmler çekilmiş. Genel olarak 8-10 dakika gibi filmlerin uzunlukları diyebiliriz. İşte Fransa'dan farklı ülkelere kadar ve konuları da tamamen birbirinden bağımsız. Hatta bazılarında bir konu yok bile diyebiliriz. Genel olarak karantina süreci içerisinde yaşadıklarını ve o anki hissiyatla birlikte çekilen bazı kısa filmleri gösteriyor. Homemade'de 17 tane kısa film var. Hepsinin konusu birbirinden farklı. Bazılarını izlerken biraz sıkılıyor gibi oldum ama en azından süreleri kısaydı. Bazılarından da oldukça keyif aldım. Eğer izlemediyseniz farklı bakış açılarını izleyebilirsiniz. Kısa filmlerden hoşlananlara ya da kısa filmleri merak edenlere bir örnek olsun diye bunu da paylaşmak istedim. Şimdi de sizlerle paylaşmak istediğim dizilerden birisi de Space Force. Başrollerinde aynı zamanda senarist olan Greg Daniels yer alıyor. Dizinin senaryosunun ortaya çıkış hikayesi de şöyle. Donald Trump'ın bir konuşmasında uzayı bir savaş alanı olarak görüyorum. İşte uzaya bir üs kuracağız ve işte buradan her yere savaş açacağız gibi bir açıklama yapmasından sonra senaristin aklına bununla ilgili bir absürt komedi yazma fikri gelmiş ve bu açıklamadan yola çıkarak da uzaya bir üs kurulursa neler olur diye bir absürt komedi yazmış. Başrollerde de zaten Greg Daniels'ın kendisi de oynuyor. Aynı zamanda da John Malkovich'i de görüyoruz. Onu da izlemek isterseniz bu komedi dizisine mutlaka göz atın diyorum. Space Force'un genel hikayesi de şöyle. İşte başrollerimizde Greg Daniels oynuyor dediğim gibi John Malkovich ile birlikte. General Mark Naird aslında kariyerinde bir terfi beklemektedir. Kendisi kariyerinin en üst noktasını hava kuvvetlerinin komutanı olarak geçirmeyi düşünse de ona aslında yeni açılan uzay kuvvetlerinin generali olduğu söyleniyor. Kesinlikle uzayla ilgili hiçbir fikri yok. Neler yapılıyor, orada nasıl bir taktik izlemesi gerekiyor hiçbir şey bilmiyor. Hatta kendisine John Malkovich burada akıl hocalığı yapan bir rolde. Onun bütün fikirlerini hiçe sayıyor. Tamamen böyle burnunun dikine giden bir general rolünde izliyoruz.
Tabii ki çok komik olaylarda peşi sıra birbirini kovalıyor. General'in aynı zamanda Erin isimli bir tam olarak ergen bir kızı var. Bir yandan Erin'le ilgili işte sorunları yaşıyor, bir yandan iş yerindeki sorunları yaşıyor ve kendisinin hayatı da zaten oldukça karışık. Diziyi izledikçe ne demek istediğimi de anlayacaksınız. Gerçekten izlemesi çok keyifli ve çok eğlenceli olan bu diziyi tavsiye ederim. 30 dakikalık bölümlerle şu anda ilk sezonunu Netflix'te. Bunlar haricinde ben iki tane belgesel izledim. Hemen onlardan da kısaca bahsetmek istiyorum. Bunlardan biri aslında uzun yıllar önce kitabı çıkmış 2000'li yıllarda ama benim o zaman çok popüler diye okumadığım The Secret isimli bir kitap. Bu kitabın aynı zamanda bir de belgesel versiyonu çıkmış. Aslında belgesel de çok uzun zaman önce çekilmiş ama ben tamamen tesadüf eseri izledim. Genel olarak The Secret'in anlatmış olduğu felsefeyi çok sevdim. Siz ne dilerseniz evren size de onu verir temalı bir konusu var. Ama bunu size gerçekten çok iyi yansıtıyor bana göre. O zamanlar böyle çok popüler diye kitabını falan okumamıştım ama şimdi belgeselini izlediğim zaman aslında verilen mesajın oldukça güzel olduğunu düşünüyorum. Ben belgeselde anlatılanları çok sevdim aslında. Bence kesinlikle hayatımıza uygulayabileceğimiz güzel fikirler var. Eğer The Secret'i daha önce Sırrı hiç izlemediyseniz ya da kitabını okumadıysanız bu belgeseli Netflix'te aratıp izleyebilirsiniz. İkinci izlediğim belgesel ise Michelle Obama'nın Becoming isimli Benim Hikayem Türkçeleştirilmiş adıyla kitabının bir turnesi. Michelle Obama kitabını yazdıktan sonra 10 milyonun üzerinde satılıyor bildiğim kadarıyla dünyada. Baya baya listelerde bir numarada uzun süre kalmış ve en çok okunan kitaplar arasına girmişti. Michelle Obama'nın belgeselde aslında biz turnesi boyunca yaptıkları konuşmaları dinliyoruz. Bu esnada da kendisinin First Lady olmadan önceki aşamaları, işte kendi çocukluğu, ailesi, aile yaşamı, siyahi bir kadın olmanın verdiği zorluklar, Harvard'a kadar uzanan bir okul geçmişi var. Gayet başarılı kendisi. Daha sonra işte hukuk firmasında çalışıyor, avukat oluyor. Avukatlık yaparken de kendisine danışman olarak gelen Barack Obama ile tanışıyor. Biraz böyle bizimkisi bir aşk hikayesi tadında bir anlatımı da var aynı zamanda. Belgesel güzeldi. Böyle anlatım tarzını da oldukça sevdim Michelle Obama'nın. Bir yerde hatta şöyle çok sevdiğim bir diyalog gelişiyor. Michelle Obama turnesi sırasında böyle şovlar gibi yapılmış, işte tanınmış kişilerle olan bir nevi röportajları var. İşte binlerce insan gelmiş orada onu izliyorlar. Barack Obama da ona bir sürpriz yapıp elinde çiçeklerle geliyor ama aynı zamanda içeriye girmeden önce de yaptığı o konuşmaları falan dinliyor. Geldikten sonra da Michelle Obama'ya diyor ki aslında ben bu anlattığın olayları böyle hatırlamıyorum, sanki başka şekilde olmuştu diyor.
Michelle Obama da ona diyor ki sen karışma, bu benim hikayem diyor. Buradan da sanki Michelle Obama'nın biraz olayları böyle kendisine yontarak anlatmış olduğu gibi bir sonuç çıkıyor. Daha sonra zaten Barack Obama da o benden daha iyi bir hikaye anlatıcısıdır. Çok güzel anlatır. O yüzden ondan dinleyin diyor. Ben hayat hikayelerini, yaşadıkları zorlukları ve anlatım tarzındaki bu esprili üslubu oldukça sevdim. İlk zamanlar çünkü Michelle Obama seçimler sırasında bayağı bir halka kötü gösteriliyordu. Hep sinirli sinirli konuşmaları yansıtılıyordu. Belgeselde de kendisi o zamanlar doğaçlama yaptığını, aklına ne gelirse söylediğini ve bunun sürekli yanlış yansıtıldığını, bir yerden sonra bunu fark edince artık ben de konuşmalarımı önceden yazıp prompterdan okumaya başladım. Çünkü bana çok fazla saldırıyordu gazeteciler diye anlatıyor. Ben belgeseli çok sevdim. Eğer zamanınız varsa bu belgeseli de bir ara izleyin derim. Size eski Amerikan başkanının ve eşinin o dönemde yaşadıkları hikayeyi bir de onların gözünden bakış açısı sunuyor. Evet, bu haftada sizlerle Netflix'te neler izlediğimi paylaştım. Her ay yeni dizi ve filmleri izledikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın.